Selam hikaye canavarları. Bugün size eşsiz bir hikayesi olan Tanrı'dan bahsedeceğiz. Karşınızda Athena. Bir gün Olimpos Dağı'nın tepesinde tanrıların kralı Zeus kendini tuhaf hisseder. Güçlü, heybetli Zeus. Ama bu sefer ne yıldırımı işe yarıyor ne de ölümsüzlük. Çünkü kafasında öyle bir ağrı var ki sanki içinde bir şey kıpırdıyor. Zeus başını tutmuş. Bu nasıl bir baş ağrısı böyle? Dağları yerinden oynatırım ama bu ağrıyı geçiremiyorum diye kıvranırken diğer tanrılar etrafına toplanıyor. Herkes şaşkın. Apollon kehanetlere bakıyor, Hermes sağa sola koşturuyor ama çare yok. Sonunda Zeus bir karar verir. Demirci tanrı Hephaistos'u çağırır ve "Al o çekicini ve kafama vur" der. Evet, doğru duydun. Zeus kendi kafasına çekiçle vurulmasını ister. Hiç kimse cesaret edemez. Ama Hephaistos emirlere itaat eder. Dev gibi çekici kaldırır ve Zeus'un alnına sertçe vurur. Ve o an bir patlama gibi Zeus'un kafasından parıldayan bir zırh içinde elinde mızrağı ve başında miğferiyle bir kadın fırlar. Hayır, bu sıradan biri değil. O Athena'dır. Savaşın ama zekanın, gücün ama adaletin tanrıçası. Düşünsene, bir tanrıçanın doğum sahnesi ve bu doğum kelimenin tam anlamıyla kafadan oluyor. Athena doğduğu anda bile hazır bir savaşçı gibidir. Ama onun farkı şiddeti değil, zekayı seçmesidir. Ares gibi acımasız bir savaşçı değil, stratejiyle, akılla, planla hareket eder. Onun için bir savaşı kazanmak sadece kılıçla değil, akılla olur. Athena sadece savaşla ilgilenmez. Aynı zamanda bilgeliği, bilimi, sanatları ve el işçiliğini de korur. Zekanın tanrıçasıdır. Okullar, kitaplar, akıl yürütmeler onun alanına girer. Yani hem savaşçıdır hem düşünür. Ama dur, hikaye burada bitmiyor. Bir gün insanlar için yeni bir şehir kurulur ve o şehre hangi tanrı ya da tanrıça ismini verecek, bu büyük bir mesele olur. Yarışmacılar Poseidon ve Athena. Poseidon elindeki asasını yere vurur ve kocaman bir tuzlu su kaynağı fışkırır. Güçlü ve etkileyici ama Athena durur, toprağa dokunur ve orada bir zeytin ağacı yeşerir. Gölgesiyle serinlik verir, meyvesiyle besler, yağıyla ışık olur.
Halk düşünür, hangisi gerçekten faydalı? Sonunda zeytin ağacının kazandığı ilan edilir ve şehir Athena'ya adanır. Atina. İşte Athena zekayla, sevgiyle ve güçle kazanan bir tanrıçadır. O sadece tanrıların değil, insanların da ilham kaynağıdır. Her zaman adaletin, bilginin ve stratejinin yanında durur. Ve evet, muhtemelen mitolojideki en beyin yakan doğum hikayesine de sahiptir. Güzel, güçlü ve akıllı. Benim en çok beğendiğim Yunan tanrıçası. Peki siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.